Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü oyunumuzda da Lifting Simulator. Arkadaşlar ben bu oyunda biraz kasılmıştım. Ondan kaynaklı böyle böyle strong bulayım. Ama şimdilik sizinle kasıyorum. Devam ediyorum yani. Bayağıdır video çekmiyordum. Ve bayağı güçlüyüm. Bu abimi dövebilir miyim? Selamünaleyküm abi biz. Abi kaç kaç dövemem dövemem dövemem. Adam benden kızartma yaptı, kızartma. Uf, arkadaşlar adamlar bunlar kasıyorlar. Adamların kastıklarına bakın, bir de bizim <laughs> biz yatak kaldırıyoruz burada. Gidip serleyelim. Baydan on beş binimizden ve yapalım. Oyuna tam yüklenmedi arkadaşlar. Neyse. yetmiş beş bin? Ohe ne? Bodyguard iki M mi? Değil misin ya? Şöyle bu arada deli gibi büyüyorum bunları kastım. Abiler siz ne yaptınız? Oha. Adamda neler var ya. Yeni bir şeyler. Arkadaşlar yeni Jüpiter falan kaldırıyordum. Kaldırıyordum eski hesabımda ya. Neyse o, o konuya geçmeyeyim. Arkadaşlar bu arada Mike, bana Mike, yorumlara Minecraft yani yorumlar dediğim Minecraft'ı T-Launcher kullananlar kullanan arkadaşlarımız için birkaç gün için kötü bir haberim var. Arkadaşlar T-Launcher maalesef ki bir nokta yedi güncellemesinden yani evet bir nokta yedi güncellemesinden kaynaklı biraz sıkıntı olduğu için yani bir nokta on yedi çökerttim. Ondan kaynaklı birkaç gün düzeltme hata düzeltme arası geldi. Ama düzeltme arası bittikten sonra ilk fırsatta sizinle bir nokta on yedi size bir nokta on yediyi göstereceğim. Evet. Çalışacağız yani. Arkadaşlar burada o kadar bakın on aboneyiz. Hiç kimse videoları izlemiyor, abone olmuyor. İzleyenlerin yarısı aslında abone. Kimse videolarımı izlemiyor. Like atın arkadaşlar ya. O kadar uğraşıyorum ben sizin için. Küçücük adamlar var ya. Kim kaldırıyor o koca şeyi? Merak ettim ha. Döveceğim biri değil de. Nerede o?
Şey de ya şurada bir yer. Ya abilerimi dövebilir miyim? Hissetmiyorlar bile ya. Ben de az vuruyorum değil ha. Arkadaşlar burada oyun öyle bir kasıyor ki. Oyunun adını açıklamaya yazacağım yani, merak etmeyin arkadaşlar. Hmm. Uy, uy. Evet. Ne devam edelim. Buradan serleyeyim hemen. Daha hiç yorulmaya gerek yok. Oha, bu mu kaldırıyordu? Tut diye. Adamlar nasıl kasmış ama. Biz de bir adını söylememem gereken gibi olamadık yani. Aa doğru lan, yetmiş beş bin lira. Mağaza A V M. Girmek istiyorum ama. Bak yapamıyorum yani. Aha oldu. Bak olmuyor ya, neyse. Şu ablayı döveyim be. Hehe. Dur. Abimizi de döveyim. Ah! Oğlum sen yaptın lan. Arka- Arkadaşlar Arsenal videosunun gelmesini istiyorsanız bol bol like bekliyoruz. Arkadaşlar Demir abinizin kanalına da abone olmayı unutmayınız. Hadi lan arkadaşlar, onu da bir elli abone yapalım. Hadi arkadaşlar sürpriz yapın, ona bir elli abone olun. Şu an hatta şu an işte Demir'den benim kanalıma abone olun. Şu an yani. iki saniyelik ya. Durdur videoyu, abone ol. Hı. Bunda zorlanacak ne var? Arkadaşlar bu arada Demir bana Robux atacak. Ee, önceki hesabıma göre bu hesaba. Robux attığında karakterimi skit yapacağım. Yani biraz değiştireceğim. Beni <laughs> oyunda gördüğünüzde ben gösteririm zaten. Ay. Arkadaşlar bunu çok uzatmak istemiyorum. Bu videoyu. Zaten az zamanım var. O kadar keyifli bir günüm olmadı bugün. O kadar keyifli değil mi yani? Annem telefonunu evde unutmuş. Pardon, şaka lan, unutmadım.
Arkadaşım, arkadaşımın annesi mutlu. Yani iyi bir gün olmadı bana göre. Bana göre iyi bir gün olmadı. Neyse. Arkadaşlar o zaman videoyu burada bitirelim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.